Sonra dostlarla devam edeceğiz.
Gürkan, kapımıza bir felaketin geleceği çok açıktı. Programın başında da söyledim. 2015 yılından itibaren bütün dünya seferber oldu ve Dünya İklim Zirvesi'nin sonuçlarından biri de bu yanacak olan ormanların, tutuşacak olan ağaçların akıbetiydi. Bununla ilgili dünyanın hemen hemen her yerinde <clears throat> ciddi tartışmalar yaşandı. Bilim kurulları oluşturuldu. Ya bu orman yangınlarının önüne nasıl geçeriz diye düşünüldü. Tam o sırada Türkiye'de önlem alınması gerekirken orman yangınlarını söndürecek ve Orman Genel Müdürlüğü ile Orman Bakanlığı ile birinci dereceden yakın olarak çalışması gereken Türk Hava Kurumu'nun tasfiyesi için düğmeye basıldı. Hatırlayın, yanlış hatırlamıyorsam 2017 yılında Türk Hava Kurumu'na kötü yönetiliyor gerekçesiyle birdenbire bir kayyum atandı. Kötü yönetiliyor muydu? Evet, bence de kötü yönetiliyordu. Yani mevcut yönetimi Türk Hava Kurumu'nun misyonuna, vizyonuna uygun bir anlayış ortaya koyamadı. Bunun altını bir kere çizelim. Peki kardeşim, siz 2017'de kötü yönetiliyor gerekçesiyle Türk Hava Kurumu'na el koyduktan, kayyum atadıktan sonra ne yaptınız? İşte az önce Gürsel Tekin yolladı. 18 Ağustos'ta Türk Hava Kurumu'nun 1479 tane taşınmazı satışa çıkarılıyor. Bu Türk Hava Kurumu'nun 9 tane uçağının 3'ü kullanılamaz hale gelmiş. Doğal yangına gitmişler. İsrail'e ve Yunanistan'a yangın söndürmeye gitmişler. Orada kal denilen bir kaza yapmışlar. Yani bu da gayet doğal ve uçak kullanılamaz hale gelmiş. Peki şu anda 6 tane uçak hala hangarda bekliyor. Az önce Haluk Pekşen de mesaj yazdı. O iki uçağın çalıştırılması için 300 bin dolar yeterli dedi. Diğer 6 uçağın bakımı için 4 milyon dolar gerekiyor dedi. Siz 300 bin dolar vermiyorsunuz ve Orman Genel Müdürlüğü bugün gazetelere yansıyan haberlere göre görüyoruz ki 2 milyon doların üstünde kendilerine araç alıp lüks araçlarla ormanda tur atıyorlar. Şimdi bu neyi gösteriyor?
Ya ne saçma iş ya Barış.
Bak bu neyi gösteriyor?
Ve o fotoğraflar yansıdı.
Bir, tabii yansıdı. Bir kere Adalet ve Kalkınma Partisi Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemiyle birlikte Türkiye'nin mevcut devlet ve hükümet mekanizmasını çökertti. Hiçbir bakan artık tek başına karar alamıyor. Tüm kararlar sarayda alınıyor ve o bakanlar Erol abinin de işaret ettiği üzere siyasal literatürdeki ismiyle bir sekreter olarak o kararların altına sadece imza atıyor. Neredeyse hangi konuda ne konuşacakları bile artık saraydan dikte ediliyor. Böyle bir siyasetçi olur mu? Böyle bir anlayış olur mu?
Her şeyin tek adama bağlı olduğu bir rejimde sizin orman yangınına karşı bir önlem alabilmeniz zaten mümkün olmaz. Çünkü gidip önce Tayyip Erdoğan'ı ikna etmeniz lazım. Efendim dünyada bir küresel iklim krizi var. Ormanlar yanacak, buzullar eriyecek, her yerde sel felaketleri olacak ve bu orman yangınları her sene bir sene öncekine göre daha da artacak diye siz bunu gidip Tayyip Erdoğan'a anlatacaksınız. O ikna olacak, talimat verecek de siz de buna göre önlem alacaksınız. Hiç böyle bir dertlerinin olmadığını, hiç böyle bir gündemlerinin olmadığını biliyoruz. Nereden biliyoruz? Adalet ve Kalkınma Partisi 2002 yılında iktidara geldi. 2002'den bugüne Orman Kanunu'nu tam 42 kere değiştirerek ormanların tamamını imara açtılar. Şimdi izleyicilerimiz iyi dinlesinler. Nerede çıkıyor bu orman yangınları? Tamam, küresel iklim krizi var. Doğa ısınıyor. Nem olabildiğince aşağı düştü ve yapraklar kurudular. Kuruyan yapraklar tutuşmaya başladı. O yapraklar önce gövdelere sonra ağaçların tepesine kadar yayıldı. Ve can havliyle kaçan hayvanlar üzerlerindeki ateş topuyla ormanın içinde bu yangını daha da yaydılar.
Yaydılar.
Peki buraya kadar doğru. Peki kardeşim, sen ormanın içine turizm tesisi kurdurtursan, ormanın içine otel yaptırtırsan ve en acısı ormanın içine maden ocağı kurdurtup oraya elektrik çekersen, elektrik santrali kurdurtursan bu ormanların yanmaması zaten mümkün değil. Ya biz gezi olaylarında, gezi direnişinde yapmayın kardeşim bu ağaçları kesmeyin, her yeri beton yapmayın dediğimizde Adalet ve Kalkınma Partisi'nin medyası bize aşağılıkça saldırıyordu. Siz yurt dışından talimat aldınız, siz işte şöyle yaptınız, gelişmeye karşısınız diye. Biz buradaki Gezi'deki 3 tane 5 tane ağacı korumaya çalışırken aslında vatanı savunduğumuzu, bu güzel memleketi savunduğumuzu anlatmaya çalışıyorduk. Siz ne yaptınız kardeşim? Ormanın içine getirdiniz, maden açtırdınız. Ormanın içine getirdiniz, hidroelektrik santrali yaptırdınız. Şimdi bu orman yangınlarının daha da artacağı belli değil mi? Bugün işte Artvin'de yandı orman. Artvin'de 10 ev kül oldu. Van Başkale hiç konuşulmuyor. Muhalefet de hiç konuşmuyor ilginç bir şekilde.
Evet.
Van Başkale'nin Esenyamaç köyü 10 gündür sel tehdidi altında.
Sel.
Ya bir muhalefet milletvekili niye gitmez? 3 tane HDP milletvekili gitti. Ve oraya yardım götürülemiyor şu anda. Şimdi bak, Van Gölü'nün, özür dilerim, Ağrı Dağı'nın tepesindeki buzullar erimeye başladı. Bugün video görüntülerini görmeye başladık.
Van Başkale'de 10 gündür selle boğuşuyor insanlar. İmdat sesini duyan yok. Twitter'da kampanya yapıldı da AFAD birkaç kişiyi gönderdi. Bu neyi gösteriyor? Bir kere şunu artık kabul edelim. Dünya büyük bir iklim kriziyle karşı karşıya. Vücut derecemiz 36 olunca normal, 37 olunca hadi normal sayılıyor ama 37'nin değil mi üstüne çıktığında artık vücudun sinyal vermeye başlıyor. Peki kardeşim, dünyanın ısısı arttı mı? Arttı. Dünyanın ısısı arttıkça biz hangi felaketlerle karşı karşıya kalacağız? Bir kere su kaynaklarımız tükenecek. Bak şu anda Trakya'nın yeraltı suları bitti. Trakya bölgesinde artık yeraltı suyu yok.
Geçen gün açıklama yaptılar.
Bitti. İstanbul'un içme suyu var mı? Bugün gelirken baktım, İSKİ'nin verilerine göre %66 şu anda görünüyor. Ağustos'un sıcağını da bunu eklediğimizde İstanbul'un belki de kullanabileceği sadece...
Ne çok arayanın var Barış.
Abi hiç durmuyor benim bu telefonum.
Yayındayken de durmuyor
Şöhret olunca böyle oluyor demek ki ha.
Yayındayken de durmuyor. Yani ne yazık ki
Yani adam hem karizmatik hem yakışıklı hem şöhret, eski milletvekili, onu aramayacaklar da şimdi beni mi arayacaklar yani?
teşekkür ederim Erol abi. Hepsi birden.
Erol abi siz de geri kalmazsınız o aranma konusunda
Yani beni mi arayacaklar Allah?
Erol abi senin ışığından faydalanıyoruz.
da neyse.
Estağfurullah. İşte bu büyük. Bir şey soracağım bir dakika. Tunceli'de ne oldu?
Tunceli'de de orman yangını çıktı. Hozat'ta. Tunceli Belediye Başkanı komünist olduğu için bölgeye alınmadı. Fatih Maçoğlu. Ya arkadaş bir belediye başkanının görevi nedir?
Nasıl iş bu ya?
Bir belediye başkanının görevi kentindeki tüm sorunlara müdahale etmektir. Tunceliler hep birlikte orman yangınını söndürmeye gidiyorlar ve ne yazık ki polis buraya giremezsiniz diyor. Ya bir şehrin seçilmiş belediye başkanı kentindeki bir yangına eğer müdahale edemeyecekse, o yangına müdahale etmek için bir koordinasyon sağlayamayacaksa o kentin belediye başkanı olmasının ne anlamı var?
Nasıl bir şey bu ya?
Bırak kardeşim girsin Tunceli halkı. Defalarca orada orman yangını çıktı ve halk söndürdü. Artvin'de yangın çıktı bugün. Tunceli yanıyor. Başka Türkiye'nin değişik yerlerinde, Uşak'ta, Denizli'de yangınlar var.
Denizli.
Bak daha faciası var. Az önce sevgili Muharrem Tutumoğlu bizim izleyicimiz Ayvalık'ta yaşıyorlar. Yani Burhaniye, Edremit, Ayvalık üçgeninde bir evleri var. Muharrem Bey diyor ki ya biz de diyor Kaz Dağları'nın tam dibindeyiz, biliyorsunuz o bölgeyi. Biz de ayın 10'unda ve 17'sinde oradayız. Şimdiden duyuralım. Kaz Dağları'nın dibindeyiz ve ne olacağını bilmiyoruz. Bir Allah göstermesin yangın çıkarsa ne yapacağımızı şaşırdık diye tereddütteler. Acaba Balıkesir Valisi, Balıkesir Belediye Başkanı hemen yanındaki Çanakkale Valisiyle ve Çanakkale Belediye Başkanı ile bir irtibat kurdu mu? Buna ilişkin hazırlıklar yapıldı mı? Şunu bir kere herkes artık bilsin.
Bu orman yangınları Süleyman Soylu'nun da ifade ettiği gibi sabotaj mı değil mi bunu henüz bilmiyoruz. Buna ilişkin kimsenin elinde bir veri yok. Ama orman yangınlarının çıktığı yerlere baktığımızda bunların tamamının otellere yakın olduğunu, bunların tamamının maden işletmelerine yakın olduğunu görüyoruz. Yapmayın, ormanların içinde tesis kurdurtmayın, bu ormanları koruyun. Şimdi orada hayvanlar yandı, hiç konuşulmuyor. Onlar da canlı.
Ekosistem canım, ekosistem alt üst oldu.
Ekosistem zaten çöktü. Şu anda o bölgelerin tamamı ısındı. İstanbul'a döndüğümüzde bu ekosistemin çökmesiyle birlikte Türkiye'nin en büyük şehrinin ciddi bir su problemi var. Ve siz Türkiye'nin bu ciddi su probleminin olmasına rağmen hala Kanal İstanbul diye dünyanın en aptal, en geri zekalı, en ahmakça projesini getirip bize dayatıyorsunuz. Ya arkadaş, biz içecek su bulamamaktan bahsediyoruz. Siz Kanal İstanbul yapıp 9 tane barajı ortadan kaldırmayı tasarlıyorsunuz. Yüz binlerce ağacı kesiyorsunuz. 3. havalimanını yaptılar. Yapmayın dedik 3. havalimanını. 3. havalimanına İstanbul'un ihtiyacı yok. Atatürk Havalimanı var. Kesmeyin bu ağaçları dedik. 3. köprüyü yaptılar. Yüz binlerce ağacı kestiler. Bizim ormanlarımız sadece yanarak yok olmadı ki.
Üçüncü köprü tamamen bomboş duruyor Barış.
Bizim ormanlarımız,
Onu net olarak söyleyelim. 2 milyar dolarlık bir ilave yatırımla da Atatürk Havalimanı 25-30 yıldan daha fazla bir süre kullanılabilirdi.
evet, 50 yıl daha kullanılabilirdi. En az 30 yıl daha kullanılabilirdi. Ormanlarımız sadece yanarak yok olmadı. Ormanlarımız AKP'nin politikaları yüzünden yok oldu. Bugün temiz hava alamıyoruz. Bugün içecek bir bardak su bulamıyoruz. Bakın söylüyorum, içecek bir bardak su bulamayacağımız günler kapıda. Ama ne bunu görebilen bir iktidar var, ne buna karşı önlem alan bir iktidar var. Hala otobüsten çay fırlatarak
Ona geleceğiz, evet.
akıllarınca devleti güçlü göstermeye, güya o seçmenle kendi aralarında benim bir türlü anlayamadığım, anlam veremediğim bir bağ kurmaya çalışıyorlar. Kardeşim, sen bu orman yangınlarının geleceğini eğer göremediysen ve buna karşı önlem alamadıysan bu ülkeyi yönetmeye hakkın yok. Benim vergilerimle eğer uçak almıyorsan ve çıkıp bunu da pişkin pişkin bizim elimizde zaten orman yangınını söndürecek uçak filosu yok diyorsan, senin bu aptalca politikaların yüzünden orman işçiliği ortadan kaldırılmışsa, senin bu aptalca politikaların yüzünden orman köylülüğü yok edilmişse, eskiden yangınlar çıktığında ilk müdahale eden orman köylüleri bu köylerden, bu ormanların etrafından göç politikalarıyla boşaltılmışsa, orman işçilerinin eğitimine ara vermişsen ya da aldığın orman işçilerini hala partizanca AKP Genel Merkezi'nden giden listelerle oluşturuyorsan sen bu ülkeyi yönetemezsin kardeşim. Senin bu ülkeyi yönetemediğini bir kez daha görüyoruz. 7 gündür Türkiye cayır cayır yanıyor.
7 gündür ortada devlet yok, 7 gündür ortada hükümet yok, 7 gündür sadece hamaset var. Sadece devletimizi aciz göstermeyin söylemleri var. Ya kardeşim sen yangını söndüremiyorsan acizsin kardeşim. Acizsin. Yangını söndürebiliyor musun? Hayır, söndüremiyorsun. Uçağın yok, helikopterin yok, Türk Silahlı Kuvvetlerini çıkartmıyorsun yangını söndürmesi için. Polis gücünü kullanmıyorsun. Biz şimdi biraz bastırınca tomaları getirdiniz, su sıkmaya başladınız. Yangını söndüremiyorsan acizsin kardeşim. Bak yanıyor işte, cayır cayır yanıyor her yer. Sen bana hangi hamaseti yapıyorsun? Hangi nutuğu atıyorsun?
Peki.
Bu ülkenin ormanları yanıyor, bu ülkenin canı yanıyor, bu ülkenin geleceği yanıyor.
Ciğer yanıyor.
Börtü, böceği, kuşu, hayvanı, her şeyi yanıyor.
Ciğeri yanıyor.
Çakıl taşı yanıyor bu ülkenin ya. Siz hala Ankara'dan oturup internet başından herkese ahkam kesiyorsunuz. Herkese ders veriyorsunuz. Yönetemiyorsanız bırakın gidin kardeşim ya. Yönetecek birileri çıkar illaki. İllaki çıkar.